Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada Brawl Stars'ları bayağı ağırlaştım çünkü hani bu daha hızlı bir oyun olduğu için, bu daha çok hoşuma gittiği için bu oyunu oynuyorum. Ee, şimdi bir sürü, bir sürü görevler gelmiş. Ben şunu yapacağım. Sıcak bölge görevini yapacağım. Çünkü iki yüz elli yaptığım zaman iki tane, yani bir tane bende büyük kutu var, bir tane de alacağız şimdi. İki büyük kutu olacak. Hemen şöyle oynamaya başlayalım. Hasar verdi. Haritaya bakalım. Burası kimin şeyi? Ya burada Edgar güzel oynanıyor. Jesse oynanıyor. Belle oynanıyor. Stu oynanıyor. Ben Edgar alayım. Edgar oynayayım. Edgar da iyi oynarım ha. Şimdi çok kötü oynarım, hazır mısınız? Oo, bizde Byron'ın Stu var, çok iyi. Ben aksesuar bastım, siz şuraya gidin. Siz. Tamam, Stu git. Hiçbiri gitmeyecek ama. Ama hiçbiri gitmedi oraya. Tamam, ben gittim. Tamam. <clears throat> Adamlar bizden ama biz burayı almadığımız için adamlar bizden önünde. Şöyle yapacağım, şuranın arkasına gireceğim. Çünkü Emz gelip beni öldürebilir. Geliyor. Sen buraya giremezsin ya. Yani. Sen buraya pek giremezsin. Tamam. Buraya başka biri gelirse biraz girebilir ama Emz giremez buraya. Em-, Emz'i sokmam buraya. Tamam, bak, ön-, öne geçtik gördüğünüz gibi. Hemen öne geçtik. Bak şuradan başka biri gelecek. Şuradan. Tamam, buraya alıyoruz ama ben gitmeyeceğim. Ben burada kalacağım. Çünkü ben buraya birini sokmam yani. Hadi gidin abi siz. Eyvah eyvah. Çok iyi. Aslında ben gitsem mi ya? Bakıyorum. Gidebilirim aslında ben ya. Ama şurada kesin biri benim, beni bekliyor ya. Gitmemi bekliyor yani. Ah işte. O biraz kötü oldu. Ama olsun, biz oraya almışız. Tamam tamam tamam. Ben hemen aksesuar basıp buraya gitmeyeceğim. Şuraya gitmeyeceğim. Aynen tamam. Hep bizde. Tamamdır. Güzel. Kaç hasar vermişiz? on üç bin beş yüz hasar vermişiz. Byron gelsen. Ah be. Aslında takım iyiydi ama. Tamam, sıkıntı yok. Yani Emz'i burada harcarım. Poco'yu da harcayabilirim. Mico'yu harcamayabilirim. Kim nereye gidiyor şimdi? Ben buraya mı gideyim? Tamam, sen buraya kalacaksın o zaman. Ben buraya gideyim. Tamam. Sen buraya aldıysan ben aşağı gidiyorum.
Abi ikiye bir de gelmezsiniz ya. Allah, adam yakaladı. Sen harcarsın onu. Aynen öyle. Ben de bunu harcayacağım şimdi. Şimdi niye kızgınsın ya? E. E yani. Tamam. Şimdi buraya Edgar gelecek büyük ihtimalle. Şöyle ayrı duralım. Çünkü Edgar gelecek buraya. Aha. Tamam. Ben buraya girdim. Şöyle girdim. Ah. Niye çıktım ki oradan? İşte bu kadar. Tamam, gayet iyi. on dokuz bin hasar vermişiz. Bu video uzun olabilir ya. Çünkü her maçta yani hani hasar verme oynamıyorum. Kazanmayı oynuyorum yine ama. Bakarız. Edgar Stu Poco. Poco'yu alırım ama Edgar'la Stu şimdi seviyelerini bilmiyorum. Ben yedi miyim sekiz miyim öyle bir şeyim. O herkes buraya mı gelmiş? Oğlum gitsiniz biriniz. Ya ben mi gideyim? Tutun o zaman da gideyim. Tamam. No, aha Stu geliyor, ben Stu'yu öldüremem ki. Ya ben Stu'yu öldüremem yani. Bir de Max adam. Tamam. Biz de bu, burayı aldık. Abi Stu ne yapıyor bu Stu ya? Gel lan. Allah yanmayayım. Adam. Abi Edgar Max geliyor benim karşıma ama bu haksızlık yani. Lan girsin oraya gerizekalı. Ya salak ya, oraya niye girmedin ki? Ben gidiyorum buradan. E, gitmemem lazım. Gelme. Sokma adamı oraya. Tamam, çok iyi. Ha, çok iyi değil de işte. Ben buradayım. Ben bunu öldüremem ki. Ben bu adamları öldüremem ki. Aha işte bu be. Helal olsun ha. Tamam. Şimdi B'de Edgar atalım. Ondan sonra ben de Stu'ya geçeyim bakalım. Ben Stu'yu nasıl oynayacağım.
Kim var? Emzi öldürürüm. Poco'yu da öldürürüm. Oo tamam. Bizim adamın Max gelmiş. İyi, ben böyle gidiyorum. Tamam. Kim var orada? Rico var. Ee, ultimin dolmasını bekliyorum. Doldu. Tamam. Ah be. Kaçabilseydim. Tamam. Ben böyle yavaş yavaş girip onları bitireceğim. Of of. Abi en sevdiğim de işte Emz'in o aksesuarı benim vurmamla azıcık engellediği için. Ölmeyeyim. Tamam. Şimdi aksesuarı varsa bassana. Tamam, yoksa sıkıntı da yok. Ah ah ulti atmıştım. Bizim, biz, ben bizim yere gidiyorum. Bak kesin buraya biri gelecek ya. Tamam, giremediler. Ben şuraya gireceğim. Tamam. Tamam. Bizde. yirmi yedi bin hasar verdik. Bayağı iyi hasar verdik. Şimdi böyle stüdyoya geçelim. Ee, alayım. Stüdyoda oynaması çok zevkli ya. Bir de me- şey mesela şimdi burada Edgar iyi oynuyor ama hani stüdyo Edgar'a karşı geliyor hani öldürebiliyor yani. Çok iyi. Mortis'i öldürürüm. Şimdi Jesse'de sekiz biraz sıkıntı. Şuraya kurayım. Ee sonra? Sonra? Tamam. Ben bak buraya giriyorum. Gel. Bak işte sekiz oraya şey kurduğumuz sıkıntı var. Ama internet bir an şey oldu ya. Kanka sen buraya niye sıkıyorsun? Ben buradayım zaten.
Oh be, o adamın ultisi olmasa var çok iyi oynamış demin. Aa, ölmedi lan. Emzi'yi oynuyor. Ah be. Tamam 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 tamam. Şuraya ben bir aksesuar daha kuracağım. Ama adamları öyle sokmamamız lazım. Tamam gel diyorsa gel. Gel diyorsa gel. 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 Come on man. Oh come on. Come on man. Allah ya, internetin gideceğini ama. Eyvah, adamlar öne geçti. <clears throat> Adamlar öne, biraz sıkıntı, hatta biraz değil bu bildiğin bayağı sıkıntı yani. Bak. Ben gidiyorum kanka, sen dur burada. Tamam tamam, biz orayı aldık. Adam orayı korursa çok öne geçtik. Çok iyi. Geliyorsa. Öl. Tam öl, ne olur öl. Ah. Adam buraya almış ki bizim adam. Ya abicim ya. Kaybettik. Kahretsin. Çok iyi. <laughs> En azından görev tamamlamışız. Ve iki büyük kutumuzu açalım ve videomuzu bitirelim. Bunları da yapayım mı, yorumlara yazın. Yani yapacağım da videosunu çekeyim yani. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Evet, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.